Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merakla bekleniyor. Dizinin başrol oyuncularının yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.